Ya ilahi sen bak benim yüzüme Cehennem ateşi ile dalama Sen sinemdeki ben ben gibi duran, duran. Sinemin üstünde hatsız oturan. oturan Ey gönlümü yakıp kalbimi bilen Derdimi dermansız Hale düşürme, hale düşürme, hale düşürme Malumundur halim ey yüce Rahman Gizli saklı nem var hep sana ayan Ey rahmeti sonsuz lütfu bir payan Gönlümü yüzde bir para düşürme para